dokuz yaşındaki Hüseyin'in kağıda yazdığı hayali gerçek oldu. Diyarbakır'da sosyal medya üzerinden toplanan ve kendilerine Çocuklar Üşümesin Platformu, Gönüllüleri ismini veren bir grup, çocuklara hayallerini sorup kağıt dağıttılar. dokuz yaşındaki çocuğunu duygusal cevabını alan platform üyeleri harekete geçip yetim çocuğa sürpriz yaptı. Sosyal medya üzerinde kurdukları grup ile hayırsever vatandaşlara ulaşan ve buradan aldıkları desteklerle çocukların ihtiyaçlarını karşılayan Çocuklar Üşümesin Platformu üyeleri, çocukların hayallerini öğrenmek için soru sordu. Çocuklar, cevaplarını aldıkları kağıda yazarak teslim etti. Platform üyeleri, dokuz yaşındaki Hüseyin'den aldıkları cevap yüreklerini burktu. Hüseyin, babam kaza yaptı, babamız yok. Dördüncü sınıfa gidiyorum, adım Hüseyin. Okula gidiyorum ve berberde çalışıyorum. Paramı anneme veriyorum, annem de bize bakkalda eşya alıyor, yemek yapıyor. Çok istediğim hayalim bilgisayar. İnşallah hayalim gerçekleşir. Diğer hayalim ise krampon, yazılı cevabı karşısında harekete geçen üyeler, Hüseyin'e sürpriz yaparak ihtiyaçlarını karşıladı. Bağlar Belediyespor, sezonun ilk yarısını ikinci sırada tamamladı. Bölgesel Amatör Futbol Ligi birinci Bölge ikinci grupta mücadele eden Bağlar Belediyespor, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun ilk yarısını on altı puanla ikinci sırada tamamladı. Kendisi gibi zirve hesapları yapan bin dokuz yüz seksen dört Muşspor ile Diyarbakır Seyrantepe tesislerinde karşı karşıya gelen Bağlar Belediyespor, ilk kırk beş dakikada kaydedilen karşılıklı gollerle sahadan bir birlik sonuçla ayrıldı. Sezonun ilk devresinde sekiz maçta dört galibiyet ve dört beraberlik alarak yenilgi yüzü görmeyen Sarı Mavili takımın golünü otuzuncu dakikada Uğur Yontürk atarken, Muş temsilcisinin golü sekizinci dakikada Burhanettin Bayram'dan geldi. Bu sonucun ardından bin dokuz yüz seksen dört Muşspor ise puanını on beşe yükseltti. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası, Elazığ ve Malatya Ticaret ve Sanayi Odası ile işbirliği protokolü imzaladı. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası ile Malatya Ticaret ve Sanayi Odası ile işbirliği protokolü imzalayarak, komşu iller arasında sosyoekonomik ilişkilerin geliştirilmesi konusunda fikir birliğine vardı. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Celalettin Birtane, Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya ve meclis üyelerinden oluşan heyet ilk olarak Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret ederek, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Ahmet Yaşar ve Yönetim Kurulu Başkanı Asilhan Arslan ile bir araya geldi.
Protokol imza töreninde konuşan Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Kaya, Diyarbakır ekonomisinin nitelikli dönüşümü için birçok örnek projeyi hayata geçirdiklerini, kalkınma hedefleri doğrultusunda yaptıkları çalışmalara bir yenisini daha eklediklerini belirtti. P A, yatırım ve işbirliği fırsatlarını geliştirmek amacıyla daha önce Antalya, Bursa, Ordu, Rize Ticaret ve Sanayi Odası ve Antalya Ticaret Borsası ile işbirliği protokolü imzaladıklarını, komşu iki ile Elazığ ve Malatya Ticaret ve Sanayi Odası ile de işbirliği protokolü imzalıyor olmaktan büyük bir memnuniyet duymaktayız. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nın yaptığı faaliyetleri yakından takip ediyoruz. Özellikle deprem sürecinde yapmış olduğu çalışmalar ve koordinasyon ile Türkiye'nin dört bir yanından kurumların bu kente akın etmelerini sağladılar. Bu çok önemli bir çalışmaydı. Bugün bir kez daha Elazığ halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istedik, dedi. Diyarbakır ve Malatya Ticaret ve Sanayi Odaları olarak coğrafi işaret alan ve başvuruda bulunan en büyük odalarız. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası ile var olan sıkı birlikteliği kardeş oda protokolü ile resmiyete dökeceklerini ifade eden Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Kaya, Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Oğuzhan Başkanımız Doğu ve Güneydoğu illerinin oda ve borsalarının Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ndeki temsiliyetini yapıyor. Yani bizleri orada temsil ediyor. Bizler hazırladığımız dosyaları ve iletmemiz gereken konuları Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımızdan önce Oğuzhan Başkanımız ile istişare ediyoruz. Yaklaşık dört yıldır sadece bizim değil bölgemizdeki tüm odaların Ankara'daki temsilini en iyi şekilde yapan bir arkadaşımız. Eğer bugün bölgedeki oda ve borsalar hızla kendilerini geliştiriyorsa, ortak deklarasyonlar yayınlıyorlarsa bunun en büyük sebeplerinden biri de Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımızın gayretidir. Bugün imzalayacağımız kardeşlik protokolünün önericisi de mimarı da kendisidir. Malatya gastronomisi çok güçlü bir mutfak. Bunu yakından biliyoruz. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası olarak düzenlediğimiz gurme fuarımızın ikincisinin onur konuğu Malatya Ticaret ve Sanayi Odası olmuştu. O gün çok ciddi bir katılım sağlamışlardı. O günden sonra odalarımız yöresel ürünlere coğrafi işaret alma konusunda yoğun mesai verdi. Diyarbakır ve Malatya Ticaret ve Sanayi Odaları olarak coğrafi işaret alan ve başvuruda bulunan en büyük odalarız diyebiliriz. Bugün imzalayacağımız işbirliği protokolümüzün iki odamıza hayırlı olmasını diliyorum. Kağıt üzerinde değil uygulamaya geçmesi için gerekeni yapacağımızı buradan söz veriyorum, diye konuştu.
Diyarbakır'da lise öğrencisi okula getirdiği silahla intihar etti. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde on altı yaşındaki bir lise öğrencisi okula götürdüğü silahla intihar etti. Olay, dün sabah saatlerinde Bismil Fatih Anadolu Lisesi'nde meydana geldi. Edinen bilgiye göre, ders saatinde hocasından lavaboya çıkacağını söyleyerek sınıftan çıkan on birinci sınıf öğrencisi, on altı yaşındaki Reyhan D. sınıftan çıktıktan beş dakika sonra sınıfın kapısının önünde koridorda çantasında taşıdığı silahı başına dayayarak intihar etti. Silah sesiyle sınıfta çıkan öğrenci ve hocası genç kızı kanlar içinde yerde buldu. Okul idaresi, durumu yüz on iki acil sağlık ekiplerine bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Genç kız, sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından ambulansla Bismil Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen genç kız kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olaydan dolayı öğrenciler eve gönderilirken, olay yerine gelen polis ekipleri güvenlik şeridini oluşturarak incelemede bulundu. Okulda silahla intihar eden genç kız arkadaşlarına kendini öldüreceğini söylediğini ancak arkadaşları bunu ciddiye almadıklarını öğrenirken, silah Cevdet Altındağ adına ruhsatlı olduğu öğrenildi. Olayla ilgili savcılık soruşturma başlattı. İfadeleri alınan genç kızın arkadaşları gözyaşlarına hakim olamadı. Süryani Kadim Mezarlığı ağaçlandırıldı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Süryani Kadim Mezarlığı'nda gerçekleştirdiği peyzaj çalışmalarını tamamlayarak alanı ağaçlandırdı. Büyükşehir Belediyesi, vatandaşların mezarlık ziyaretlerini rahat bir şekilde gerçekleştirmelerini sağlamak amacıyla kentteki mezarlıklarda bakım ve onarım çalışmalarını sürdürüyor. Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı, Süryani Kadim, Ortodoks, mezarlığında çevre düzenlemesi gerçekleştirdi. Mezarlığı temizleyen ekipler, alanı yeşillendirmek için otuz mavi servi, on dört çınar yapraklı dut ağacı dikti. Büyükşehir Belediyesi, kentteki mezarlıklarda düzenleme ve ağaçlandırma çalışmalarını sürdürecek. Terazi hırsızı yakalandı. Diyarbakır'da geçtiğimiz gece geç saatlerde pazarcılıkla uğraşan Hüseyin Tosun'la ait araçta bulunan teraziyi alıp kayıplara karışan hırsızlık şüpheli Bağlar İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Araştırma Büro Amirliği ekipleri tarafından on iki saat geçmeden yakalandı. Şahısla birlikte pazarcıya ait teraziye polis el koyarak sahibine teslim etti. Hırsızlık olayı, Bağlar ilçesi Lezgin Avcı Caddesi üzerinde meydana gelmiş, pazarcılık yapan Hüseyin Tosun, aracını pazarın kurulacağı cadde üzerine bırakması sonrası hırsız. Gece iki on sularında araçları kontrol ettikten sonra gözüne kestirdiği minibüsün camını taşla kırmış ve daha sonra cebinden çıkardığı bıçakla minibüsün kapısını açarak içindeki teraziyi alıp kayıplara karışmış, o anlar ise güvenlik kamerasına yansımıştı.
Şahıs on iki saat geçmeden polis tarafından yakalandı. Yaşanan olay üzerine Bağlar İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Araştırma Büro Amirliği ekipleri yaptıkları çalışmalar neticesinde olayın üzerinden on iki saat geçmeden şahsın kimliğini güvenlik kamerası görüntüleriyle tespit ederek çaldığı terazi ile birlikte gözaltına aldı. Terazi pazarcıya teslim edildi. Polis, hırsızlık şüphelisi şahıs hakkında mala zarar verme ve kendisine ait olmayan eşyayı çalmak suçunda işlem yaptı. Şüpheli şahsın emniyetteki işlemlerinin ardından adli mercilere sevk edileceği öğrenirken, bulunan terazi ise Hüseyin Tosun isimli pazarcıya teslim edildi.